Merhabalar. Bu videoda sizlere Shopishi üzerinden online mağazanızı nasıl oluşturabileceğinizi ve mağaza ayarlarınızı nasıl ayarlayabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle kaydolduktan sonra karşımıza çıkan e-ticaret sayfası ve mağaza bilgileri kısmına istenen bilgileri eksiksiz doldurmamız gerekmekte. Burada ortalama ürün ağırlığı ve ortalama ürün desi kısmına gönderdiğiniz kargolarla ilgili yaklaşık değerler yazabilirsiniz. Belirttiğiniz değerlerden farklı kargolar teslim etmeniz durumunda acente tarafından desi ve ağırlıklar tekrar hesaplanmaktadır. E-ticaret mağaza adresi kısmında ise sizin için oluşturulacak e-ticaret sitesi linkinde yer almasını istediğiniz mağaza isminizi yazmanız gerekmekte. Burada I B A N ve adres bilgilerini de doğru girdiğinizi kontrol ettikten sonra mağazanız için bir logo ve kapak fotoğrafı ekleyerek kaydet butonuna tıkladıktan sonra mağaza ayarlarınızı tamamlayabilirsiniz.